Hadi tatlı miniklerim, gelin, gelin girin kafesinize, hadi, gelin. Hay aksi şeytan, kim var orada ya?
Çiçek topluyordum, rahatsız mı ettim sizi?
Ha? Ha. Kuşlarımı kaçırdınız ha?
İsteyerek yapmadım ama gene de sevindim kaçırdığıma.
Sevindiniz mi?
Elbette, sizi bir kafese koysalar razı olur musunuz?
Olmam ama... Kuşlar anam, babam, her şeyim benim.
İyi ki sevgiliniz kıskanmıyor kuşlarınızı.
Yok ki. <laughs> Kadınlardan hep kaçtım ben. Ellerinde oyuncak olmaktan, acı çekmekten korktum.
Yersiz bir korku. İnşallah bir gün sizi sevecek bir melek karşınıza çıkar da kuşları serbest bırakırsınız. Bırakırsınız değil mi?
Kim bilir, belki de bırakırım.
Söz verin ne olur, söz mü?
Peki, söz.
Çok iyisiniz. Adım Mine.
Benimki de kuşbaz.
Kuşbaz mı?
Evet yani Recep. <laughs> Sizi ilk defa görüyorum buralarda.
Yeni geldik. Yolun sonundaki bahçeli evde oturuyorum.
Ha.
Doktor açık hava tavsiye etti bana. Rahatsızım biraz da.
Geçmiş olsun.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Oğlum gamsız göster bakalım avcılığını şimdi. Göster de nafakan çıksın. Gel bile bile bile, gel güzelim. Gel benim güzelim. Gel gel. Canını acıtırsam yuf olsun gamsız abine. Yuf olsun. Gel bile bile gel. Gel, gel güzelim. Gel bir tanem. Dur bak sen ben geliyorum sen gelemezsen. Bak bak yakaladım işte. Aa. Miyavlayan ördek de hiç görmemiştim be. İyi ki sarhoş falan değilim yani, yoksa değil mi? Kesin. Ha seni gidi seni.
Yeter be abi, bana tur bindirdin içki yarışında.
Aa, kafa ütüleme lan! Aşk acısı nedir bilir misin sen?
Sen bilir misin sanki?
Öğreniyorum galiba. Bugün bir kızla tanıştım, görmeyin. Sanki bir melek.
Nermin de öyleydi. Üzerime titrerdi. Ne desem evet der. Bir dediğimi iki etmezdi.
Yenge gene eskisi gibi be abicim, değişmedi ki.
Ben değiştim ama! İçimdeki yara yüzümdekinden daha acı veriyor. Karım kendisini aldattığımı sanıyor hala.
Gidip her şeyi anlatsan ne olur sanki?
İmkansız. Anlayamazsın hissettiklerimi. Yavrumun korktuğu gece hala gözlerimin önünde. <laughs> Nasıl sokulurum ona? Nasıl öperim onu?
Öpersin de, kucağına alır seversin de. Bırak domuzu da git ona artık. Onlara da yazık.
Yapamam. Uzaktan seveceğim ikisini de. İçimde yaşatacağım. Bugün Ömer'in doğum günü. Şerefine içelim çocuklar. Mutlu günlerine.
Doğum günün kutlu olsun yavrum.
Teşekkür ederim anne. Bu hediyen için, bu da geldiğin için.
Bakıyorum biz bizeyiz bugün, arkadaşların niye gelmedi Ömer?
Ben çağırmadım dedi.
Aa.
Keşke seni dinlemeyip ben çağırsaydım arkadaşlarını. Oynardın, eğlenirdin.
Ya?
Eğlenemiyorum anne. Daha çok üzülüyorum.
Nedenmiş o bakayım?
Çünkü herkes babasından bahsediyor dedi. Nasıl gezdiklerini, balığa nasıl çıktıklarını anlatıyorlar. Ben susuyorum. O zaman babasız olduğuma daha çok üzülüyorum.
Şimdiye kadar hiç söylemedin bana bu üzüntünü yavrum.
Çaresi olmadığı için söylemedim anne. Babamı geri getiremezsin ki sen. Bazen kendi kendime diyorum ki, babam ölmemiş olsaydı, yaşasaydı. Uzaklarda olsaydı da razıydım. Bir gün dönecek diye beklerdik değil mi anne?
Beklerdik yavrum. Gelince kapıda kalmasın diye sokağa bile çıkmazdık. Soframızda yerini boş bırakır, kimseyi oturtmazdık oraya. Çabuk gelsin diye her gece dua ederdik maviş gözlüm. Her gece dua ederdik.
Olmayacak duaya amin denmez çocuklar. Acaba o sizin kadar üzülüyor mu şu anda?
Şu anda mı?
Dedem ne demek istedi anne?
Hiçbir şey yavrum. Babasız büyümen dedeni de üzüyor tabii.
Üzülmez miyim hiç boncuk? Annenin evlenmesini senin için istiyorum. Sana babalık yapabilecek kaç kişi çıktı ama annen kabul etmedi.
Ben de kabul etmezdim dede. Çünkü bu resimdekinden başkasına baba diyemem, ben diyemem işte.
Hadi bunları bırakalım da şimdi neşeli şeylerden bahsedelim. Al bakayım. Al iç. Hadi. Ah, şöyle.